Uzun top Semih soldan bindiriyor. Ortaya Garmendi'ye verdi. Garmendi'ye gelişine vurdu. Uzaktan dışarı çıktı. Adil sarı kart görmüş. Bir atak daha Mertcan. Moriba içeri orta Cruz. Kaptırılan top Galatasaray atağına dönüştü. Savunma uzaklaştırma başardı. Taç vuruşuyla devam edecek. Emre içeri ortalarken korner oldu. Topun başına Stöger içeri ortaladı. Savunma çıkardı. Dönen topta Galatasaray savunması atak oluşuma devam ediyor. Babel Emre atak bitti. Yeni pozisyonları bekliyoruz. Çok hızlı geçmeye başladı pozisyonlar. Bir Galatasaray atağı var. Drinkwater sağda, Alexis Vidal en sağ, Marusic içeri ortalamaya çalıştı. Vurdu kafayı oradan. Diagne kaleci Ersin. Orta saha hızlıca örnek Garmendia. Arezo'ya verdi. Arezo rakibine geçmeye çalışıyor. Sağdan Cruz yardımına geldi. İçeri ortalarken savunma korner. Cruz bir ortada. O top ortada kaldı. Bomboş pozisyonda Garmendia. Karamboldaki topa gelişine vurdu. Ve ilk yarıda yirminci dakikada Beşiktaş golü bulmuş oldu. Gelişine muhteşem çaktı Garmendia. Bekletmeden kaleci Muslera kontrpiyede kaldı. Topun gelişini göremedi ve Beşiktaş Süper Kupa'da kupaya adım adım yaklaştığını gösteriyor rakibine.
Rakip ceza sahasına girelim. Daha azimli oynayalım. Gomez bugün oynama niyeti yok anlaşılan. Galatasaraylı oyuncular hadsizliğini koruyor. Cruz'dan orta geldi. Garmendia müthiş oynuyor. Penaltı. Penaltı mı korner? Korner. Cruz bir daha ortaladı. Ortaya top boşa çıktı. Galatasaray Beşiktaş hatadan önce Garmendia, Cruz, Moriba. Garmendia, Moriba, Cruz. Cruz ortaları içeri Gomez. Karambola kalan topa Garmendia tekrar vurdu. Kaleci Muslera kurtardı. Soldan Gomez ortalıyor orta sahaya. Muslera rahat aldı topu. Bir Galatasaray orta organizasyonu diyecektim. İçeri oturan topu Ersin rahat kontrol etti. Sağdan Filipe Cruz'a bindiriyor Beşiktaş. Filipe Cruz içeriye girdi. Savunma karşıladı. Filipe Cruz tekrar atağına döndü. Mertcan. Moriba en sola döndü. Semih içeriye ortaları Arezo indirdi. Moriba Beşiktaş kariyerindeki ilk golünü böylelikle atmış oldu. Bu sene otuz milyon avro gibi bir bedelle Beşiktaş'a transfer oldu Barcelona'dan. Büyük yatırım, büyük yetenek olarak Beşiktaş'a geldi. Geldiği ilk maçta, ilk resmi maçında Arezo'nun indirdiği topta sağlam bir vuruş atarak Beşiktaş'a kupaya doğru götüren golü atmayı başardı. Şimdi bir Stöger ortası geldi. Karambol pozisyonunda Galatasaray değerlendiremedi. Defanstan pozisyona çıkacak Beşiktaş. Uzun oynadı. Kaptırdılar topu orta sahada Galatasaray hakimiyeti soldan Emre. Kaptırdı. Garmendi ileri gidiyor. Beşiktaş hücumu hızlı geldi. Arezo içeri çevirdi. Gar Mertcan. Mertcan, Mertcan, Mertcan. Beşiktaş Galatasaray karşısında üç sıfır öne geçiyor. Garmendi hazırladığı pozisyonda Arezo'ya verdi sağ tarafa. Arezo geriye çevirdi. Mertcan sinsi bir koşu yaparak sol uzak köşeye sağlam bir vuruşla Muslera yanıltıyor ve Beşiktaş ilk yarıyı üç sıfır önde kapatıyor. Müthiş bir maç, müthiş bir heyecan. Beşiktaş bu sene de farkını ortaya koyacağını bir kez daha kanıtlamış oldu. Bir takım konuşması yapalım ve bakalım takımın bu moral seviyesini nereye çıkartabileceğiz. Aleykümselam Kaan Alperen on dokuz, hoş geldin. Hırslı diyelim. Performansınızdan çok memnunum. Böyle devam edin çocuklar diyelim. Hırslı. Buradan risk alma abi. Çok iyi oynuyorlar da risk alma. Risk alma. Gerek yok. Gerek yok. Bitti. Takım her şeyini ortaya koymuş vaziyette. Teşekkürler. İyi seyirler sana da. İkinci yarıya başlıyoruz. İlk yarısını hakim götürdüğü oyuna domine eden Beşiktaş oyuncuları ikinci yarıda antrenörlerinin konuşmasından sonra bakalım nasıl bir karşılık verecekler. Galatasaray ilk yarı üç sıfır biten maçta geri dönüş yapabilecek mi? Fatih oyuncular neler söyleyecek hep birlikte göreceğiz. İkinci yarı Ee, Ali Sami Yen stadında oynanıyor kupa maçı. Galatasaray taraftarının ağırlık olduğu bir stat. Hüsrana uğramış vaziyetteler. Takımlara olan tepkisi ne olacak? Fatih Terim'in oyunculara olan tepkisi ne olacak? İkinci yarıya Galatasaray nasıl başlayacak? Hep birlikte görelim. İkinci yarıya Beşiktaş'ın vuruşuyla başladık. Erdoğan Garmen'de sağ tarafa ver. Felipe Cruz içeriye indirmeye çalışırken ilk pozisyon başarısız sonuçlandı. Dakika kırk sekiz bir frikik organizasyonu. Boşta kalan top Garmendi'ye. Karambol frikik. Emre Atap kaptı topu. Uzun oynadılar. Kaleciye doğru. Beşiktaş sakin bir oyun kurmaya çalışıyor. Felipe Cruz, Moriba. Orta sahada Gomez sola döndü Semih. Semih rakibini çok iyi geçti. Semih direkten döndü. Şaka gibi Semih sol tarafta müthiş vurdu, direkten döndü. İçeriye ortalayan top da Muslera rahat aldı. Galatasaray biraz oynamaya çalışıyor ama oynayamıyor. Beşiktaş atakları hızla devam ediyor. Felipe Cruz, Mertcan, Garmendi'ye, Gomez. İçeriye girdi Gomez. Kaleci karşı karşıya. Orta sahanın yani e, altı pas şey ceza sahası çizgisinin dış çizgisinin üstünden müthiş vurdu. Tiki takalarını harika konuşturan Beşiktaş orta sahası Gomez'e bir koşu yolu hazırladılar. Gomez kalecinin kapattığı köşeden yerden sağlam bir vuruşla kariyerine, Beşiktaş kariyerine ikinci sezonuna golle başlamış oldu. Garmendia'da bir asist daha yapmış oldu böylelikle. Galatasaray bir oyun kurmaya çalışıyor. Sağ tarafa döndüler. Dnikot Feghouli kaleye bir vuruş Emre'den avut. Galatasaray bir oyunda tutmaya çalışıyor ama yetmiyor. Sağdan Felipe Cruz'a indirdi Beşiktaş Garmendi'ye. İçeriye girdi. Bir vuruş kaleciden avuta. Beşiktaş soldan bir atak yaptı. Rosen. Rosen de. Rosen de neler yaptı orada ama kaleci Muslera sakin kalesinde. Beşiktaş oyuncuları bir oyuncuları övdü dedi. Antrenör soldan Stoker ortaladı. Arka direkteki Diagne bomboş pozisyonunda topu ağlara gönderemedi. Dakika altmış beşi gösteriyor Beşiktaş dört sıfır önde Galatasaray karşısında Süper Kupa'ya adım adım ilerliyorlar. Dakika yetmiş oldu. Herhangi bir pozisyon gelmedi şu ana kadar. Galatasaraylı oyuncular bitmiş vaziyette. Beşiktaş oyuncular formunu koruyor. Bir Galatasaray hata göreceğiz gibi. Defansa top çeviriyorlar. Diagne ortaya dönmeye çalışırken top kaybı geldi. Hızlı çözüm. Rosen'le karşı karşıya Gomez kaleci Muslera ile beş sıfır yapan bir oyun anlayışı oldu. Engellerden Ehlers, Gomez uzun bir top attı. Öldürücü bir top attı. Kaleciyle karşı karşıya bıraktı Rosende'yi. Rosende ayağının dışıyla yerden sağlam kaleci Muslera maalesef hiçbir şey yapamadı bu durumda. Beşiktaş beşinci golünü atmış oldu Rosende ile birlikte. Dakikalar sekseni gösteriyor. Maç bitmeye yakın. Beşiktaş oyuncular rahat top çeviriyor. Galatasaraylı oyuncular bitkin vaziyette. Bir sarı kart geldi Emin Bayram'dan. Bir sarı kart daha Feghouli'den. Kızgınmış vaziyette artık oyuncular. Bir pozisyondan Gomez en sağa döndü. Moriger, Felipe Cruz.
Uzun araya girdiler. Dönen top Garmendia içeriye ortalamaya çalışırken Muslera çıktı aldı topu ve maç Beşiktaş'ın üstünlüğüyle beş sıfır bitiyor. Beşiktaş bu sonuçla yeni sezonun Süper Kupası'nda kazananı olmuş oldu. Beşiktaş kulübünü bu galibiyetinden ötürü tebrik ediyor. Galatasaray'a yeni sezonda başarılar diliyoruz.
Tomorrow is a new.